Allah ya vallahi var ya yeni tahtı köylü böyle evde uyandım ya. Var ya ben ne yapacağım bilmiyorum bugün, ne işler yapacağım hiç bilmiyorum vallahi. Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi benim vallahi malikanede yatıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün ne yapacağız bilmiyorum ama para kazanmaya çalışacağım. Artık parayı nasıl kazanacağım bilmiyorum. Artık kapıyı bile kullanmıyorum. Buradan atlıyorum arkadaşlar ya. Vallahi billahi var ya neyse. Şu evlere bakınsanız arkadaşlar çok güzel evler var ya. Bak şöyle bir evimiz olsa, bakın şuranın güzelliğine ya. İçeriye falan bakın. Bakın arkadaşlar şöyle bir ev. Vallahi bir gün arkadaşlar ben de gideceğim böyle evde yaşayacağım. Şu üzerimin haline bir bakın ya. Neyse arkadaşlar şöyle bakalım sağa sola. Bakalım belki bir iş buluruz. Oh be şurayı bir keşke benim olsa ya. Neyse arkadaşlar bakalım. Şu an kanalıma abone olup videoyu beğenip like atarsanız arkadaşlar istediğiniz her şey olur inşallah. Hem bana bir hem böyle abone olup like atarsanız benim cebime de para gelecek arkadaşlar. Bakalım. Aha fakir orada arkadaşlar. Hadi hızlıca gidelim fakirle bir konuşalım. Ne yapıyor ne ediyor arkadaşlar. Fakir birader nasılsın, iyi misin?
İyiyim birader, sen nasılsın?
Ne yapayım birader ya? Ne geziyorsun birader?
Ne olsun birader ya, vallahi var ya iş güç bakıyorum ya, vallahi var ya üzerim başım vallahi güzel de senin üzerin başına ne olmuş birader ya?
Ne olsun birader ya, vallahi benim ev şurası biliyorsun zaten, hemen şurada bak burada görüyorum birader. Benim ev orada ya.
Fark ettim birader ya, birader gel iş bulalım ya.
Vallahi birader ben başka iş bulacağım bilmiyorum ama ne işi bulacağım bilmiyorum. Birader gel beraber bakalım ya. Yok birader ben bu saatten sonra tek başıma bakacağım. Bakalım ne olacak bu saatten sonra, sen kendin kendi işini yap. Şimdi arkadaşlar ben burada şimdi sağ soldaki yaprakları toparlayarak gideceğim belediyeden, hemen şu arka tarafta belediye bankaya para yatırmış, oradan para alacağım. Şimdi şuradaki çimenleri görüyorsunuz değil mi? Şu binanın etrafındaki çimenleri bir kopartacağım ben, şöyle hızlıca kıracağım. Şöyle kıralım arkadaşlar, çok güzel kırıyoruz, kıralım şöyle. Sizler de bu anda kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer kanalıma abone olursanız daha çok fakir versus zengin videoları gelecek. Sizler de yoruma nasıl bir video atacağımı da söyleyin. Mafya mı olalım ne olalım arkadaşlar. Siz de yoruma atın şu an. Allah var ya on numara içerik olur arkadaşlar. Hem de siz de izlemiş olursunuz güzel güzel. Şöyle bu yaprakları falan kıralım. Tamamdır, şöyle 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 kıralım kıralım. Tamamdır arkadaşlar, bakın tertemiz oldu buranın etrafı herhalde. Şöyle bakalım tekrardan. Tamamdır. Evet ben gideceğim şimdi belediyeden hemen paramı alacağım. Ama ben bu çiçekleri de bir yere eksem olur aslında da bir söyleyeyim ben bu adama bunu, hemen hızlıca gidelim. Herhalde orada Kerem komiser mi vardı ya? Oho birader hala duruyorsun. Birader niye hala duruyorsun? Çalışsana.
Birader bilmiyorum, düşünüyorum ya.
Tamam birader sen düşünüyordur. Ben de gideyim şurada Kerem komiser herhalde yanlış hatırlamıyorsam ya. Aynen ya Kerem, Kerem komiser merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın mantar?
Ben de iyiyim ya. Hatırlıyorsan ben sağ solu temizliyordum. Vallahi gördüğün gibi üstümün hali de çok kötü oldu ya. Var mı bu şu ben o belediyenin o kenarındaki iş şey yaptım da ya, sen söyle. O soru işareti var ya işte orayı temizledim ben.
Tamamdır o zaman, bekle ben ne kadarmış parana bakayım. Al bakalım şu parayı.
Oo tamamdır. Kaç tane? otuz iki mi? Tamamdır. Abi başka nerede yer yapabilirim?
İşte sağa sola bak bakalım. Nerede yerler varsa oraları temizleyebilirsin.
Tamamdır abi, ben şu çiçekleri de hemen hızlıca gideyim arkadaşlar. İki birader bak ben paramı kazanıyorum. Sen burada boş boş böyle dikin. Arkadaşlar gideyim ben şuraya şöyle çiçek mi çiçek ekeyim. Şöyle tamamdır. Herhalde bundan da arkadaşlar bize para verirler herhalde ya, ekiyorum diye. Hemen gidip onu da söyleyeceğim. Şöyle Allah şöyle diksem şunda Allah tohum var ya. Ben hemen hızlıca arkadaş şunu şuraya koyayım. Lazım olur. Şöyle hızlıca gidip söyleyelim. Üzerimizi başımızı da temizleriz hem de. Şey, abi ben çiçek falan ektim de ondan bir şey olur
Mu? Yok, istesen ekmeseydim. O, o bizi karıştırmıyor.
Ya, tamamdır abi, ben gidiyorum o zaman sağ solu temizleyeyim yine. Şimdi arkadaşlar nereyi temizleyebiliriz? Nereyi temizleyebiliriz ya? Bakalım bakalım şimdi arkadaşlar okulun çevresi de pis aslında görüyorsanız. Şuraya da şöyle şöyle temizleyelim. Tamamdır. Şöyle temizleyelim temizleyelim. Çiçekleri de var. Tamamdır. Şimdi şöyle hızlı hızlı çekirdeği çiçeğimi temizledik arkadaşlar. Konuşamadım ya. Şimdi şuraya bakalım. Burayı dün temizlemiştik arkadaşlar. Şimdi şu okulun şu etrafı tertemiz. Tamamdır. Şimdi aha şurası bakalım. Ya bakkalın etrafı da temiz arkadaşlar ama burası pis ya. Şurayı da temizleyelim. Bol bol temizledik mi arkadaşlar mis gibi olacak. Şimdi şu yolun kenarını temizleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Şöyle hemen hızlıca temizleyelim. Paramızı kazanmaya da başlarız arkadaşlarım. Siz de bu anda abone olun arkadaşlar. Lütfen abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle şöyle. Tamamdır. Şöyle bakalım bakalım. Şöyle ben şimdi bankaya gideceğim. Abone olduysanız onun da parasını alacağım arkadaşlar. Hem güzelimize bir şey alalım arkadaşlar. Bakalım abone olursanız güzel güzel şeyler alırız arkadaşlar. Hem böyle fakire yardım ederiz hem abone olduğunuz için. Şu yolun kenarını temizliyorum arkadaşlar. Şöyle şöyle tamamdır. Vallahi var ya on numara oluyor ya arkadaşlar. Şurayı da temizledim temizledim temizleyelim. Şöyle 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 şöyle. Ondan sonra gidelim kendimize bir elbise alalım arkadaşlar. Şöyle temizledik mi? Mis, tamamdır arkadaşlar. Şimdiki işimize de gidelim bakalım. Çok cana para kazanacağız arkadaşlar. Şöyle hızlıca gidelim gidelim gidelim. Tamamdır, şöyle hızlıca bankanın oraya kadar gidelim. Evet arkadaşlar geldim bankaya doğru şöyle. Kerem komiser ben yolun kenarındaki şeyleri de temizledim abi. Bir de bir de ben şey ya abone abone oluyorlar mı bana bilmiyorum ama herhalde bana abone parası da yatacaktı abi ya.
Hemen bakayım şöyle. Al bakalım şunları.
Oha bu ne? Allah çok fazla para var burada.
Evet, hem abone oldukları için para verdim sana, hem de gördüğün gibi çimen iş yaptığın için.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Ben hemen şöyle kıyafetçiye gidelim. Şu üzerimiz kirli kirli kıyafetleri değiştirelim. Fakir de hala bakıyor arkadaşlar ya. Dur şimdi arkadaşlar hatırlıyorsanız evimiz buraydı. Benim büyük hayalim şu evi almak arkadaşlar. İnşallah bu evi alırım. Ama öncelikle şuraya hızlıca gidelim, bir elbisemizi değiştirelim. Şöyle gidelim gidelim gidelim.
Hmm, abi burada ne alabiliriz arkadaşlar? Şöyle ben bakayım, ben hemen değiştirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle değiştirdim. Aa, parasını ödemeyi unuttum. Çok para tuttu ya arkadaşlar, elimizde altmış dörtlük kaldı. Bununla güzel bir şey yapalım arkadaşlar. Şimdi gidelim bakalım bir iş var mıymış, söyleyelim hızlıca. Ama gidelim şurayı şöyle ekelim arkadaşlar, güzel görüksün değil mi arkadaşlar? Şöyle şöyle ekelim, şöyle beyaz böyle güzel güller görüksün ki arkadaşlar. Hem güzel etraf güzel görüksün. Fakir birader nasılsın, iyi misin?
İyiyim birader ya, ne olsun ya. Sen ne yapıyorsun?
Vallahi sen burada böyle bekle birader, ben gideceğim şimdi işimi yapacağım birader. Hadi görüşürüz, tamam mı? Vallahi arkadaşlar fakir var ya burada duruyor var ya, hiçbir şey yapmıyor. Merhaba Kerem komiser, bir şey soracaktım. İş var mı?
E, aslında bir tane iş var ya, şu bir tane böyle kori, kori polis karakolu var ya, onun oradaki tarlanın yarısını şey yap. Sen var ya bayağı para alırsın ya, aşırı fazla para alırsın, öyle para alırsın ki valla villa, araba, istediğin eşya alırsın.
Allah Allah, niye kimse yapmıyor?
Yok ya, kimse anlamıyor çünkü orayı.
Tamam ben yapayım o zaman hızlıcana ya. Ben hemen şuradaki polis karakolunun arka tarafı biliyorum ben ya. Hızlıcana gidelim fakir. Hadi görüşürüz birader. Vallahi fakir var ya arkadaşlar, kafasını hiç kullanmıyor ya. Neyse arkadaşlar hemen şurada bir yerde demişti. Aha buradaki tarla. Vallahi var ya zengin olacağız arkadaşlar, zengin. Bakınsanıza şu paralara ya, bir sürü param var. Şu arkadaki evi alacağım arkadaşlar. Yemin ediyorum var ya. Şimdi ben şuranın yarısını şöyle hesap etsem arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir tane alsam şöyle hızlıca kıralım. Şöyle şöyle bakalım. Hı, burası değil mi ya? Şuradan başladım arkadaşlar ben kırmaya. Şöyle şöyle şöyle. Oh tamam, şimdi biz bunlar kadar para alacağız arkadaşlar. Aslında ne kadar çok yaparsak o kadar iyi. Şöyle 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 kıralım hızlıca arkadaşlar da şöyle tamamdır. Burayı ekeceğiz mi ya? Ekersek de o kadar para verirler herhalde arkadaşlar. Neyse ben bu kadar hızlı hızlı yaptım arkadaşlar ya. Millet burayı niye yapmıyor ki? Çok kolay bir iş aslında ya. Şimdi şöyle gidelim arkadaşlar hızlı hızlı. Vallahi var ya kaç tane oldu. Oh, bir sürü altmış dörtlük oldu arkadaşlar. Şuraya bakın ya. Oh, şunları da kurayım şöyle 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 şöyle. Vallahi fakire söylesem buranın yarısında fakir kırsın, hem cebine para girmiş olur ya. Allah şuradan çok aslında arkadaşlar sahilin kenarında. Vallahi var ya çok para kazandım şuradan galiba. Bir de ben ekeceğim onu. Oh tamamdır. Şimdi şunu da şöyle toparladık mı? Bakalım ne kadar kalmış orada. Oh bir sürü şimdi. Şundan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle pardon, şöyle sekiz, dokuz. Şunu da şöyle yaparsan on bir, on bir tane arkadaşlar para alacağım. Ama şimdi bunları ektik mi de artı on bir tane alacağız. Bir sürü para alalım. Şimdi şöyle hızlıca ekeyim ben buraya arkadaşlar. Arkadaşlar hızlıca ektim, bakalım ne olacak. Şöyle gidelim hızlıca arkadaşlar da. Bakalım şu an şöyle hemen gidelim. Şöyle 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 hemen parayı verelim. Bakalım ne kadar para gelecek. Birader zengin oldum ya. Zengin oldum ya. Hızlıca gidelim. Kerem komiser ben orayı yaptım Kerem komiser. Şöyle hepsini atayım birader sana şöyle şöyle. Bakalım ne kadar para eder o. Çok para eder ya mantar. Nasıl yaptın bu kadar? Al paralarını bakalım.
Allah ben hızlıca gideyim kendime kapım elbise çizeyim. Al birader sana da para atayım şöyle. Arkadaşlar vallahi zengin olduk ya, şuna bakın. Ben şu evi hemen satın aldım vallahi arkadaşlar bankadayken. Hemen şöyle gideyim bir takım elbisemi de giyeyim arkadaşlar. Şöyle gideyim, bekleyin arkadaşlar, size sürpriz olsun. Tamamdır arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geliyoruz. Şu an sağda ve solda iki tane video çıktı arkadaşlar. Onlara tıklayarak da kanalıma böyle destek çıkabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an tıklayarak bana destek çıkabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen sağda ve soldaki videolara tıklayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.